Eğer pahalı bir ürün görürseniz ilk başta fiyat etiketi rahatsız eder. Hemen Girl Math devreye girer ve maliyeti kullanım başına hesaplamaya başlar. Ben bunu 30 gün kullanırsam gün başına şu kadar ücret ödemiş olurum, böyle bakınca da fiyatı ucuzdur. Eğer bir ürün indirimli ise indirim miktarını kazanç, daha doğrusu bulunmuş para olarak görüyorlar. O yüzden tasarruf yerine lüks harcama devreye girebiliyor. Girl Math mantığı ile insanlar harcamaları sonrası oluşacak pişmanlığı psikolojik iyi oluşa döndürüyorlar. Tüketici alışverişlerinin %80'ini kadınların yaptığını düşündüğümüzde Girl Math'ın dünyadaki ticaret üzerinde ciddi bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Girl Math'ın cinsiyetçi bir tanım olduğunu söyleyenler yanında kadınların kendilerini güçlü hissetmelerinin bir yolu olduğunu söyleyenler de var. Aslında Girl Math, geleneksel erkek alışveriş mantığına kesinlikle uymuyor. Ancak kadının alışveriş yaparken erkeklerden çok farklı bir algoritmaları olduğunu görüyoruz. O yüzden Girl Math eleştirilecek, dalga geçilecek bir şey değil, kadın ve erkek beyninin gerçekten çok farklı çalıştığının tipik örneklerinden birisidir.